Merhaba arkadaşlar, Şok Spor T V bin dokuz yüz üç kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Beşiktaş videosuyla sizlerleyim. Öncelikle tüm Beşiktaşlı dostlarımın, arkadaşlarımın, Beşiktaş'a gönül veren Beşiktaş sevdalarının desteğini bekliyorum. Kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız, videolara yorum yapar, beğenirseniz sevinirim. Arada böyle arkadaşlar Beşiktaş videoları atıyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce, e, dile getiriyorum. Memleketim bu arada Gaziantep. Konuşmamız biraz farklı olabilir. Kusura bakmayın. Ee, dediğim gibi arada böyle videolar atıyorum Beşiktaş'ımızla ilgili. Ee, sizler de destek olursanız sevinirim. Beşiktaş'taki son gelişmeleri konuşacağız. Beşiktaş'ımız bugün bir açıklama yaptı Rıza Hoca'yla yirmi yedi Aralık'a kadar devam kararı alındı. Yani, e, burada on günlük bir süre. Rıza Hoca'nın ayın on sekizinde, yani bugün Rıza Hoca'nın sözleşmesi eğer görüşülmeseydi, konuşulmasaydı otomatik olarak bir yıl uzayacaktı. Bugün Rıza Hoca ile konuşuldu, görüşüldü. Yani bunu on gün ertelediler. Ayın yirmi yedisinde, Aralık'ın yirmi yedisinde Rıza, Rıza Hoca ile tekrar masaya oturulacak, görüşülecek. Ya devam edilecek ya yollar <coughs> pardon ayrılacak. Benim çıkardığım sonuç ise arkadaşlar buradan ben Rıza Hoca ile yolların ayrılacağını düşünüyorum. Yani devre arasında Rıza Hoca ile yollar ayrılacak büyük ihtimalle. Çünkü Rıza Hoca ile devam edilecek olsaydı bugün, e, otomatik olarak bir yıl daha sözleşmesi uzardı ya da Rıza Hoca ile görüşüldü. Hocam biz seninle devam etmek istiyoruz. E, bir yıl daha seninle çalışmak istiyoruz denildi ve kamuoyuna da açıklanırdı. Biz Rıza Hoca ile devam ediyoruz. Bir yıl daha Rıza Hoca Beşiktaş'ın teknik direktörü diye bir açıklama yaparlardı. Ancak öyle bir açıklama gelmedi. yirmi yedi Aralık'ta tekrar, e, gözden geçirilecek. Tekrar durum değerlendirmesi yapılacak. Bu yirmi yedi Aralık'a kadar, yani şu iki hafta, e, sürede Rıza Hoca'nın takımın durumuna, Rıza Hoca'nın durumuna, e, takımın yani bu iki haftada bir galibiyet elde edecek mi? Oyun olarak bir şeyler Beşiktaş'a katacak mı? Bunlara bakılacak. E, yönetim karar verirse devam edecek. Karar, e, yok hoşuna gitmezse ya da diyelim takım iyi gitmiyorsa, takımda bir gelişme yoksa Rıza Hoca ile yollar ayrılacak. E, şu, ben şöyle anlıyorum bir de e, bu süre zarfında arkadaşlar, yani o devre arasına kadar e, bazı yabancı hocalar, hocalarla, e, hocalarla görüşüyorlar. Pardon. E, bu anlaşırlarsa, bir hocayla anlaşırlarsa ya da o yabancı hoca Beşiktaş'a gelmek isterse devre arasında Rıza Hoca ile ayrılırlar.
Eğer anlaşamazlarsa, bir karar kıramazlarsa Rıza Hoca ile sezon sonuna kadar devam ederler. Çünkü Rıza Hoca'nın ben Beşiktaş'ta kalacağını düşünmüyorum yani kısacası. Görüştükleri dört beş isim var. Geçen günkü videomda da atmıştım. Bruno Genesio, Lucio, Lucien Favre, Julen Lopetegui ve Graham Potter, bunlarla Beşiktaş'ın görüşüldüğü haberleri çıkmıştı. Yani yabancı Victor Pereira ismi de çıkmıştı. Bu hocalarla görüşülecek galiba. Eğer anlaşma yolu sağlanırsa devre arası Rıza Hoca ile yollar büyük ihtimalle ayrılacak. Zaten e, sezon e, yani ne diyeyim, şöyle söyleyeyim. Seçimden önce de Hasan Arat ya, yabancı hocalarla görüştüğünü açıklamıştı, dile getirmişti. E, bugün de yani bu yapılan açıklama on günlük bir anlaşma neredeyse devre arasına kadar. Devre arasında e, eğer anlaşmak istemiyorsak Rıza Hoca ile yollar ayıracağız demek bu. Bekleyip göreceğiz. Ben Beşiktaş için hayırlısı neyse o olsun diyorum. Ancak ben tekrar başa dönmeyeyim. Benim düşüncem, ben Rıza Hoca ile yolların ayrılacağını düşünüyorum. Ancak Rıza Hoca'nın da ben yani bir şansa hak ettiğini düşünüyorum. Sezon sonuna kadar devam edersiniz. Bu sezon zaten gitti. Gençlere şans versin. Gençlerle oynarsın. iki üç tane genç futbolcu çıkarsa bu takıma e, yani ilk on birde oynayacak şekilde gelirlerse e, buradan yani e, gençlere bir şans versin. Gençlerle yola devam edelim. iki üç futbolcu seneye bu takımda kadroda olursa e, daha iyi olur. Sezon sonunda da tekrar bir oturur masaya oturursunuz, konuşursunuz. Anlaşamıyorsanız sezon başı başlamadan bir yabancı hocayı mı, Türk hocayı mı anlaşırsınız. Transferlerini ona göre yapar. Ben bu sezonda yani böyle e, yıldız transfer şu bu fazla da beklemiyorum. Yani yapılmaması gerektiğini de düşünüyorum. iki üç takviye ile e, bu takım, takımın sezon sonunu getirmesi gerektiğini düşünüyorum. Sezon sonu e, tekrar bir Beşiktaş'ın yeniden yapılanması gerektiğini düşünüyorum. E, bekleyip göreceğiz. Rıza Hoca'ya da ancak kırmadan, dökmeden Rıza Hoca'yla da konuşarak e, yani iki tarafta mutlu olacak şekilde Rıza Hoca'nın yollarının ayrılması gerekiyor. Eğer devam etmeyecekseniz. Çünkü Rıza Hoca bu kulübe bu kadar hizmet etmiş, yıllarını vermiş. Bir anda da Rıza Hoca'yı böyle küstürmek, yüzüstü bırakmak olmaz. Zor zamanda teklifi kabul etmiş, Beşiktaş'ın başına gelmiş.
Takımda şu an yani oyuncularda sorun bence. Teknik direktör sorunu değil. Ee, sorun şu an oyuncularda. Yetersiz kadro, yetersiz oyuncular. Yani o, onun için teknik direktör bu saatten sonra kim gelse ben düzeleceğini düş- düşünmüyorum. Yeni bir teknik direktör gelse e, sezon sonu far, farklı transfer isteyecek. İstediği oyuncular alabilecek misiniz? Kulübün borcu bu kadar zaten. E, sekiz milyon T L neredeyse yani. Ne diyeyim, şöyle söyleyeyim size yani ödenecek bir tutar değil neredeyse. Yani bu kadar borcu varken e, tekrar bir yeni yapılanma olmaması gerek. E, Rıza Hoca ile devam edersin bu sezon. iki, bir iki takviye iki yaparsın. Gençlerle meşlerle bu sezonu bitirirsin. E, devam ediyorsan sezon sonu Rıza Hoca ile tekrar devam edersin. Yok devam etmiyorsan da yolları ayırırsın. Rıza Hoca'ya da yani dediğim gibi ben Rıza Hoca'nın böyle üç dört maç beş maçlık bir hoca olduğunu düşünmüyorum. Ee, Sergen Yalçın ismi de konuşuldu. Olur mu olmaz mı? Bilmiyorum. Ee, yani onun ismi de geçiyordu. Bu yönetimin ama e, kafasında bir yabancı hoca var. Bildiğimiz bu yani. Gelen haberler, e, Beşiktaş yorumculardan olsun, haberlerden olsun, Beşiktaş'ı takip eden gazetecilerden anladığımız e, yabancı bir hoca düşünüyorlar. Yabancı bir hoca getirmek istiyorlar. Bekleyip göreceğiz. Ben Beşiktaş için dediğim gibi arkadaşlar hayırlısı olsun. Ee, İnşallah düzelir. Bu sezon zaten bitti. Transferde de e, şu an yani iki üç bir takviye yapılacak gibi duruyor. P-, e, Paris Saint-Germain'den bir iki oyuncu deniliyor. E, Chelsea'den bir iki oyuncu deniliyor. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. E, ben destek olursanız, videoları beğenirseniz sevinirim. Böyle, böyle arada videolar atacağım. Beşiktaş'taki son gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.